Yani çıkmadan önce en iyi kaptan, en iyi süper kahraman o bilmem ne falan.
Çeküç. Kapı. Aha bu da sapı. Hikayemiz babadan torpilli sarışın şımarık abimizin göt bilimci, ay gök bilimci aha da şu ablamızın kucağına gökten düşmesiyle başlıyor. Hikaye çok güzel. Süper ötesi, mor ve ötesi, kızıl ötesi, yaralı müzesi. Bu sarışın abimizin adı Thor. Güneşten sağa dön, Venüs'ü geç, Plüton'un hemen yan sokağındaki Asgard gezegeninden kralın oğlu olur kendisi. Yaş kemale ermiş, kral emekli olup bağ bahçe işlerine girerim, hayalleri kurup tahtı bizim esas oğlana bırakacak ki tam o sırada buz devleri kralın oyuncağını çalmaya çalışırlar. Buna kızan Thor, baba
Bu o çok önemli bir. O
Evrende de mi çok önemli?
bir dakika, o neydi ya? O Tesseract değil değil mi o? Yanlış hatırlıyorum. O çaldıkları neydi?
Tesseract olması lazım abi.
Tesseract değil, alakası yok.
Tesseract değil o kanka. Değil.
O buz devrin özel silahı o.
Tesseract diyor herkes.
Değil, değil. Tesseract farklı.
Değil.
O da orada bu arada. Tesseract çok önemli evrende.
Kasada Tesseract.
Ne işe yarıyor Tesseract?
Tesseract.
Kanka Tesseract'ın bir kozmik bir küp.
Kozmik küp.
Captain Marvel'ın gücü uzay taşı içinde zaten kapı falan açıyor.
Uzay taşı diyor birisi.
Hani anladım, evrenin istediğin bir yerine dınk diye sana kapı açıyor. Öyle bir şey.
Bu Thanos'un eline taktıklarından biri değil mi?
İçin onun, evet, ama o bir şeyin içinde.
Bir tanesi.
Ha. Bir kalıbın içinde.
Aynen bir böyle küpün içinde duruyor.
Küpün.
Tamam.
Thanos diyor ki sikerim ver lan taşı amına koyduğum diyor, parçalıyor alıyor.
<laughs> Bu arada Taha abinin eleştirel parodilerini çok seviyorum ve herkes çok önerdi.
Bu. Zaten
O yüzden heyecanla bekliyorum onu. Endgame parodisini.
onu ben izlemedim. Ben bunları izlemedim ama ben tarz olarak çok beğendim.
Bu arada chat hatırlıyor musunuz? Taha abi Twitch yayıncısı kardeşlerimin izlediklerini atmayın YouTube'a diye sonda uyarı geçmişti.
Hı hı.
Bize izin verdi.
Verdi mi?
Ha, Efe Uygaç Twitch kanalında paylaştık. Dedi ki siz paylaşabilirsiniz dedi. Size bir şey demeyeceğim dedi.
Okey, süpermiş.
Harry Potter muhabbetlerini, evet.
Af çıktı yani.
Harry Potter muhabbetlerini o yüzden paylaşabildik. Çok teşekkür ederiz Taha abiye. Çok sağ olsun.
Selam olsun reis.
Excalibur atıyor.
Reis bize de yap bir şeyler ya. Biz de arada bakarız belki bir şeyler.
Oradan bakabilirsiniz.
Reis yap bize de bir şeyler. Bir orta yolu bulalım. Aynı yolun yolcusuyuz, yanlış mıyım?
Doğru, doğru.
savaşalım. Oğlum sakin ol. Gebertelim onları. La sakin ol. Şişe oturtalım, kazık sokalım. Lan kodumun malı, senin götün çok kalkmış. Kalk git dünyaya benimkini gör gel.
Aşağı yukarı.
Deyip oğlunu dünyaya güçlerinden yoksun bir şekilde gönderiyor. Gönderirken Thor'un çekicini de arkasından sallıyor. Bu çekici yapanı yaptıranı bir daha kullananı tüm Asgard siksin.
Evet, aşağı yukarı böyle bir şey diyor.
Yengemiz de dünyaya
Aşağı yukarı da böyle bir şey diyor kendisi.
Ay.
Orada diyor ki bunu sadece hak eden kişi kaldırsın. Worthy enough olanlar kaldırsın. Hani worthy şey.
İner inmez lak arabasıyla eziyor bizim abiyi. Hastaneye kaldırıyorlar.
Abiye bir şey oldu mu?
Gece eve gidip sabahına bir daha geliyorlar, bakıyorlar Thor yok. Kayıp. Nerede la bu avel derken ablamız ben buna iyi gömçüremedim bir de arkadan vurayım da tam olsun deyip <laughs> bir daha çarpıyor. Sonra bakıyor parça güzel lazım olur deyip eve götürüyor.
En çok neye tutuluyorlar biliyor musun bunda?
Tabi
Kaşlarına.
Evet kanka çok kötü.
Evet.
Çok kötü.
Aa, tam onu söyleyecektim biliyor musun?
Kaşlarına tutuluyorlar. Kaşlarını burada sarı yapıyorlar.
Thor kralın oğlu.
Ondan sonra düzeltiyorlar, artık yapmıyorlar.
Thor kaslı, Thor popüler, Thor'un çekici büyük. Kimsikler Loki. Tabi Asgard'da da olaylar karışıyor. Loki öğreniyor ki devler diyarının cami önünden alınmış. Meğer üveymiş, <laughs> piçmiş. Gerçek babası Şirinlerin 2 metre boyu olanındanmış. Odin hemen başlıyor duygu sömürüsüne. Ah kalbim. Yalan yapma lan kalk. Ah bana bir şey oluyor. Geber de tatbağa kalsın ihtiyar. Odin baktı götü sıkıştı, pambık prenses gibi güzellik uykusuna yatıyor. Bunu fırsat bilen Loki de biniyor tahtın üstüne, vuruyor kırbacı.
Odin Sleep.
Sonra kardeşinin yanına dünyaya gidip abi babamız öldü, annem hasta, ablamız da orospu oldu. Beni hemen geri götür Asgard'a. <laughs> Neyse kaçtım ben. Bir de hikayede sürekli bunların götünü kollayıp duran kişilikli abimiz Heimdall var ki gönlümüzde yeri ayrı.
Adamdır.
Thor dünyaya
Adamdır.
Işınlama Master.
Kanka adamın dibidir. Böyle bir delikanlılık yoktur amına koyayım.
Heimdall.
Bir de kendisinin gözü bir ara ruh taşı olduğunu savunulurdu. Hatırlayanlar vardır bilmiyorum. Ruh taşı ortaya çıkmadan önce. Çünkü her siki görüyor.
Heimdall'ın gözü mü?
Evet, her şeyi görüyor. Evrenin her yerini görüyor.
Heimdall bu arada mitolojiden de sevilen bir karakterdir.
10 numara bir çardır. Hiçbir zaman kendi düşündüklerinin yani adamlıktan vazgeçmemiştir.
Aha. Bağışları bu arada okuyalım.
Bence oyuncu seçimi de çok iyi.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ha. Muti sen DC'yi savundun demiş Simo. Canopus film kurgusu, hikaye ve evrenin devamlılığında Marvel çok daha iyidir ama DC Comics severlerin demiş, gerisi gelmemiş.
Evet.
S. Justa fantastik evrenleri sevmeme rağmen ne Marvel ne DC'ye ısınabiliyorum. Ön yargılarımı kenara bırakamıyorum.
Kanka bizi izle, belki seversin. DC'yi ben belki sana sevdirebilirim.
Nazlı Buti Berkcan'a hediye göndermiştim. Açmıştınız, video koymamalısınız.
Koymamışsınız. Neden bilmiyorum kanka. Ne zamandı bu video o video. Bir sene önceydi o video.
Godfather Master 100 bit yollamış. Devam ediyorum.
Buyur.
gitmiş, mahpusa düşmüş, manita yapmış, arkadaşlar edinmiş, yerleşik hayata geçmiş.
Efe bence oyuncu seçimi de çok iyi.
Asgard'daki arkadaşlar ne
Heimdall için.
Hı?
Efendim?
Oyuncu seçimi Heimdall için.
Evet.
Evet öyle diyorlar.
İdris Elba değil mi?
İdris Alba. İdris Alba.
Öyle delikanlıya pamuk tıkanmaz demişler.
Evet. Öyleydi gerçekten.
Ben Heimdall abimin bokunu yerim, bokunu.
Harbi yerime. Adamın dibidir yani. İnsanlık örneğidir. İnsan olmasa.
İdris Elba korona olmuştu diyorlar.
Evet. O da doğru.
Doğru mu?
Hı hı.
O zaman devam.
Yapıyor? Ya bir eksiklik var ama ney? Evet ya, kaç gündür sanki bir şey unutmuşuz gibi. Aa, Thor nerede? E hadi gidip kurtarak deyip Heimdall abimizin de yardımıyla kaçak göçmen gibi dünyaya
Burada Shazam oynuyor.
Ha?
Bak şu. Şu muydu dur. Bunlardan bir tanesi şey kanka Chuck var ya Chuck.
Chuck. Chuck Bass mi?
Dizi olan Chuck.
Evet.
Onun adam aynı zamanda Shazam oynayan adam Zachary Levi diye bir adam var, o oynuyor bunda da Thor'da. İki ya bunlardan değil.
Hangisi?
İkinci filminde miydi hatırlamıyorum amına koyayım. Normalde bunlardan biriydi.
Bence de ikinci filmde.
Olabilir.
gidiyorlar. Tabi 4 tane
Atarız muhtemelen YouTube'a, evet.
Asgardlı bir anda kendilerini Çorum Saat Kulesi'nde bulunca çok şaşırıyor. <laughs> Şaka şaka. Tabii ki de 510 milyon 100 bin metrekarelik dünyada Amerika'ya gidiyorlar. Loki bu durur mu? Bunların ardından bize çakmak taşları hatırlatan gözleri çakmak, vücudu taş olan abimizi yollayıp yakalanlar Johnny diyor.
Ana sikiyor.
Bu arkadaşlar da Thor'a la hadi kalk gidiyoruz. Nereye la? Asgard'a. Ama gelemem ki, yasak bana. Hem babam benim yüzümden öldü. Ne ölmesi? Basının uydurması o. Yaşıyor adam.
Ne ölmesi, bayılmış amına koyayım.
Kardeşin ülkenin üstüne çıktı, kırbaç vuruyor. Derken ah çakmak çakmak gözleri olan abimiz geliyor. Thor'un arkadaşlarını pataküte harala gürele bir güzel pataklıyor. Sonra da Thor diyor ki abi affet, ayağının altını öpeyim, ben ettim sen etme, bunlar masum ölmesin. Robotun gözler kısılıyor. Duygusala bağlıyor ve arkasını dönerek fake atıp yumruğu kafasına indiriyor. Hemen bir duygusal müzik.
Sen miydin sevgilimi çalan? Anladım ki dostluk.
Ay Thor ölüyor edalarında Jane ablamız yapışıyor üstüne. Hayır ölme, ölemezsin derken bir anda çekicimiz geliyor. O değil. Ah bu çekiç. Tabi çekiç gelir gelmez Thor'da bir havalar, bir götüm kalktı şekilleri. Sonra Thor bir dönüyor memlekete, bir bakıyor aman my god, ülke karışmış, enflasyon uçmuş, Ajda Pekkan hala yaşıyor. Tabi klasik olarak son sahnemizde esas olan kötü kardeşle kapışıyor. Yani köprü kırılıyor, yen içinde kalıyor. Loki düşerken hop Thor tutuyor. Thor düşerken hop Odin tutuyor. Yani olay bildiğin elim sende oyununa dönüşmüşken Loki yapacağınız treni sokayım diyerek atıyor kendini aşağı. Kısacası çekici pek büyüktür. Onun adı Thor, kızdırmayın enişteyi. Adamın A**kor adlı bu yapım bizim için filmdir.
Evet. Thor'un eleştirel parodisi.
Evet.